Evet arkadaşlar, bugün yeni akıllı saatim geldi. Çok beklenmedik bir an. Sabahın kaçı. Şimdi bir tane makas alıp onun içindeki akıllı saatimi açacağım. Evet, şimdi bakayım. Aa, makasa gerek yokmuş. Şöyle. Şuradan aç. Yok, açılmadı. Şurada bir tane bant varmış. Onu açıyoruz şöyle. Parçalandı. Sonunda beklediğim an. Bu ne? Sonunda. Şöyle. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle.